Tam ortasında küçük bir ada var. Söğüt ağacının yanındayım. Burada arkadaşımız suya dalıp balıkları elleriyle tutuyor. Kök, kökün dibine doğru
Yok burada.
dayı daldı. Tumarak balık çıkarıyor şu an. At.
Oğlum öyle bir şey demez ki kaç.
Tumarak balık çıkarıyor dayı. Evet evet. Dayı tumdu gene. Çirter çirter balıkları çıkarıyor. Hay maşallah hay. Balıklar burada Ahmet. Gel Ahmet gel. Var mı? Hey maşallah hey. Şuna bak. Evet arkadaşım Ahmet de serpme yaptı. Şu an serpmeden kaç tane balık çıkaracak? Çek bakalım rastgele Ahmet. Oo at at dayı at da buradayım. Tumup tumup balık çıkarıyor. Helal olsun dayıoğlu sana.
Çöp lan.
Kök balığı mı? Oo. Hadi Ahmet göster kendini. Yok rastgele Ahmet. Burada Muhterem abi dalıp dalıp balıkları çıkarıyor. Bak görüyor musun Ahmet? Göster.
Dört, dört.
Kaç tane dayı?
Dört. Ben iki sen. Fatih gidiyor.
At at Muhterem abi at.
He. Şu balıkları görüyor.
At içini. Görüyorum. Hay maşallah hay. Tumuyor balıkları alıyor. Tumuyor alıyor. Vay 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 vay. Vay vay at at. Balıklar. Derya kuzuları. Hey şuna bak. Emre beşer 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 beşer. Beşer beşer.
Hadi Ahmet göster, at bakalım. Gösterme. Balık ooo. Sen biliyorsun bu işi dayı. Poşet doldu oldu. Evet dayım gene tumdu. Maşallah iyi tumuyor dayım. En az bir dakikaya kadar suyun içinde. Var mı? Hey gidi hey. Şuna bak be hey. Abi orada yuvası mı var balıkların? Orada yuvası mı var balıkların?
Nefes alayım oğlum ya.
Adam nefes alsın, bekle ya. Evet daldı. Dayım gene daldı. Hay gidi dayı hey. Abi dalıyor, bir dakika dalıyor, beş tane balığı bir anda çıkarıveriyor. Evet ayaklarını gördüm şu an. Şu an e, kırk saniyeyi geçti dalması. Evet.
Kalmamış.
Yok mu orada? Evet.